Efendim, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir il ve ilçemizden sesleniyoruz sizlere bu hafta. İş ve Başarı ekibi olarak rotamızı İzmir Buca'ya çevirdik efendim. Hocalarımızdan bahsedeceğiz. Vermiş olduğumuz eğitimlerden, velilerimize sağlamış olduğu tüm güvenleri konuşacağız. Melda Hanım'la konuşacağız. Gelin öncelikle kendisini tanıyalım. Sonra da buradaki yapmış olduğu faaliyetleri, diğer şubelerimizde ne gibi hizmetler sunuluyor, hepsini tek tek kendisinden öğrenelim efendim.
Ben Melda Özveri Sıcakyüz. Yaklaşık sekiz senedir eğitim sektörünün içerisindeyiz. Avrupa Çocuk Akademi Anaokulları olarak hizmet vermekteyiz.
Ben burada neler yapıyorsunuz? Çocuklara ne gibi eğitimler veriliyor? Kaç yaş grubuna eğitimler veriliyor? Hepsini sizden öğrenmek istiyorum.
Tabii ki sıfır altı yaş grubuna eğitim veriyoruz biz. Daha nadiren şöyle, çocukların daha rahat edebileceği ortamlar sağlamaya çalışıyoruz. Herhangi bir farklı dersleri olduğu zaman çocuklarımız ona ister girebiliyor, ister girmiyor. Sınıf içerisinde bulunmakta herhangi bir zorunluluğu yok. E, tabii ki belli bir kurallar var disiplini sağlayabilmek için. E, ama burada rahatlıkla ve keyifle eğitim alabilecekleri bir sürü alan var. Yani sınıf dışında da e, spor yerimiz var, işte piyano, müzik odamız var, atölye odalarımız var. Buralarda da keyifli vakit geçirebiliyorlar. Daha çok birebir ilgilenebiliyoruz. Ekibimiz çok şahane. E, tabii bu iş ekip işi. Yani benim tek başıma e, başarabileceğim bir iş kesinlikle değil.
Kesinlikle.
E, temizlik personelimizden tutun, müdür hanımıza kadar, en üst seviyeye kadar e, işini severek yapmak gerekiyor. Çünkü bizim işimiz biraz daha vicdan işi. E, çocukları sevmesi gerekiyor en başta. E, biz onlara baktıkça onlar bize geri dönüşünü zaten çok güzel sağlıyorlar. Eğer güzel bakarsak, güzel gözlerle bakarsak onlar da aynı şekilde bize geri dönüş yapıyorlar.
Peki bunun dahilinde aslında biraz da velilere değinmek istiyorum. Çünkü bir portföy oluşturmuşsunuz ki artık şubeleşmeye başlamışsınız ve birçok il ve ilçede aynı şekilde İzmir'de de birçok şubede hizmet gösteriyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl oluşturdunuz bu güveni? Bu yani artık ailelerle bu aile bağını aslında.
Hı hı.
Sizler de çocukların ailesiyle bir nevi aile oluşturmuşsunuz. Burada nasıl sağladınız bu bağı?
Hı hı. E, bu bağ tabii ki ilk başta güven hemen oluşmuyor. Zamanla oluşabilecek bir şey. E, bir çocuklarımızı mesela alıştırma sürecimiz oluyor. Bu zamanda velimizle biz çok sık diyalog halinde oluyoruz. Onları da burada misafir ediyoruz. Beklemelerini rica ediyoruz okulumuzda. Ee, daha sonrasında e, anne artık işe başlama döneminde ya da baba artık bırakma döneminde de e, çocuklarından kendileri anlayabiliyorlar. Yani Şöyle söyleyeyim, çocuğunun gözünün içine baktığı zaman o sevgiyi görünce e, anne ve baba tamam diyor. Ama tabii ki bunun için de belli bir süreç gerekiyor. Çünkü çok hızlı olan bir şey değil maalesef bu. E, belli bir zaman gerekiyor. O zamanı aştığımız zaman artık kocaman bir aile oluyoruz.
Çok güzel. Aslında bakıldığı zaman çocuklar duygularını çok çabuk belli eden varlıklar. Çünkü üzüntülerinde de mutluluklarında da anında anlaşılabiliyor. Ve buraya mutlu gelip mutlu çıktıkları zaman aile bunu gördüğü zaman artık gönül rahatlığıyla buraya bırakmak istiyor aslında bakıldığı zaman.
Evet.
Bu durumda ben aslında bunun beraberinde de kayıtlardan biraz bahsetmek istiyorum. Burada ne gibi destekler alınıyor? Kayıtlarda aynı zamanda ne gibi periyodik işlemler devam ettiriyorsunuz? Onu da sizlerden öğrenmek istiyorum.
Hı hı. E, ilk bize velilerimiz başvurduğu zaman üç gün bir oryantasyon yapıyoruz. Bu üç günlük oryantasyonda anne baba okula vermeye hazır mı, çocuk okula hazır mı diye. Bunlardan herhangi bir ücret de zaten almıyoruz. E, daha sonrasında ortalama bir aylık bir aşama oluyor. Bu bir ay boyunca velilerimizle bir çalışma yapıyoruz. Tamamen çocuk tam gün geldiği zaman tam gün başlatmıyoruz. İlk zamanlar saatlik, daha sonra yarım gün, ondan sonraki tam gün geçişinde bulunuyoruz. Bizim kayıt dönemimiz on iki ay boyunca devam eder. Kontenjan müsait olduğu devirce biz öğrenci alımı yapabiliyoruz. Ama en çok yoğunluk Ağustos sonu ve Şubat sonları gibi ikinci dönem için yoğunluklarımız çok fazlasıyla olur.